Hem bireysel bir temel hak hem de kolektif bir temel hak olduğu görülmekte. Ve bizim hukuk sistemimiz açısından da bu özelliği gereği sendika özgürlüğünün çifte temel hak özelliği taşıdığı görülmektedir. Bu bağlamda gerek uluslararası düzenlemelere uygun olarak anayasada güvence altına alınmış olan sendika özgürlüğünün 2821 sayılı Sendikalar Kanunu'nda da düzenleme konusu yapıldığı ve 87 sayılı sözleşme ilkelerine uygun şekilde düzenlendiğini söyleyebilmemiz mümkündür. Anayasada güvence altına alınan sendika özgürlüğünün 2821 sayılı Sendikalar Kanunu'ndaki düzenleniş biçimine baktığımızda sendikal özgürlüğün ikili bir ayrıma tabi tutulduğu görülmektedir. Bunlardan birincisi bireysel sendika özgürlüğü, bir diğeri ise kolektif sendika özgürlüğü şeklinde karşımıza çıkmaktadır.
Şimdi siz bize sendika özgürlüğünü bireysel sendika özgürlüğü ve kolektif sendika özgürlüğü olarak ikiye ayırdınız. İlk olarak bireysel sendika özgürlüğü ve dayandığı ilkeler hakkında bilgi verir misiniz?
Bireysel sendika özgürlüğü ve kolektif sendika özgürlüğü arasındaki temel ayrım, başlangıçta da ifade ettiğim gibi işçi ve işverenlerin ve sendikaların varlıklarının ve faaliyetlerinin korunması olarak ifade ettiğimiz tanımdan hareketle mümkündür. Bireysel sendika özgürlüğü işçi ve işverenlerin varlığının ve faaliyetlerinin korunmasını güvence altına alır bu ayrım çerçevesinde. Kolektif sendika özgürlüğü ise bizzat tüzel kişi olarak sendikaların varlıklarını ve faaliyetlerini güvence altına alınan bir özgürlük olarak karşımıza çıkar. Bu noktadan hareketle bireysel sendika özgürlüğü işçinin hiçbir sınır